Devam edelim. P3 ilk soru. Aynı düzlemdeki 4 kök 2 Newton ve 1 Newton şiddetindeki vektörler K cismine şekildeki gibi etki ediyor. K cismine, tamam. Buna göre K cismine etki eden vektörlerin bileşkesi kaç Newton'dur? Şimdi bileşkede ayırma yöntemi kullanacağız. 4 kök 2 aradaki açı 45 ise bunlar 4 Newton dikey, düşey yani. 4 Newton'da yatay olarak ayrılırlar. 4 kök 2 gitti. 4 Newton sola, 1 Newton sağa ise 3 Newton sola doğru bileşke olur. 3 4 5 üçgen olacağı için 5 Newton'dur. İkinci soruya bakarsak aynı düzlemde bulunan 3 vektör şekildeki gibidir. Buna göre 3 vektörün bileşkesini soruyor. Bu açı 37 ise dış ters açılardan 37 derecedir burada. 37 derece. 37 derece 37 özel bir açı. Burası da 53 olur. Burası da dikli. 53'ün karşısı 4K, 37'nin karşısı 3K ise burada 5K. 90'ın karşısı 5K'dır. 3K 3 ise K buradan 1'dir. Yani burası 4, burası da 5'tir. Neyi soruyor? 3 vektörün bileşkesi. Bunlar bir tane daha M ettiği için K bölü K artı L bir tane daha M ettiği için M de 5 Newton'du. Bir tane daha M var. 2M ise 10 Newton diyoruz. Geçiyoruz. Çözümlü bir örnek var. Aynı düzlemde bulunan 3 kuvvetin yönü ve şiddeti şekildeki gibidir. Hepsini vermiş. 53 derece falan özellerini de vermiş. Bu 3 kuvvetin bileşkesini soruyor. Şimdi 53 derece az önce dediğimiz gibi 53 gören açı, 53 gören kenar 4K, 90'ı gören ki 5K, 3K. 5K 10 ise K 2'dir, bu da 8'dir, bu da 6'dır. Yani 10 Newton gitti. 8 düşey geldi. Yatayda 6 Newton diye geldiler. Şimdi 37 ayırıyoruz. 90'ın karşısı yine 5K, 5 yani K1, 37'nin karşısı 3K olduğu için 3, 4. Burada 53 olduğu için 4. Şimdi dikey 3, 3 daha geldi buraya 3 Newton'da toplam 8 Newton oldu yukarıya doğru. 4 de sola doğruydu 4 Newton. 6 4 daha 2 de sağa doğru kaldı. Yani şöyle 8 Newton yukarı 2 Newton, pardon 8 Newton yukarı. Bir saniye, 8 Newton yukarı değil. Bir de aşağıda 7 vardı, onu unuttuk. 8 ile 7 de gider, 1 Newton yukarı kalır. 1 Newton yukarıya, 2 Newton sağa, yani bileşkesini istiyorsa 1'in karesi artı 2'nin karesinden Pisagor'dan x kare eşitliyoruz. X kare buradan 5 ise x buradan, pardon, yani x kare buradan 5 ise x bir saniye, niye yanlış oldu? 8 6 3 4 3 ekledik. Pardon, bir dakika. Bileşik kuvvet 11. Yani 8 artı 3'ten 11 Newton'dur. 11 eksi 7 4 Newton'dur. Ben orada biraz şaşırmışım. 4 Newton. Şuradan 4'ün karesini alırsak 16 artı 20 20'dir. X kare eşittir 20 ise x buradan ne gelir? 2 kök 5 olarak karşımıza çıkar.
Evet. Örnek 3'ten devam ediyoruz. Örnek 3'te aynı düzlemde bulunan demiş. Yönleri ve büyüklükleri şekildeki olan 3 vektörün bileşkesini soruyor. Yine az önceki yaptığımız gibi 90'ı gören 5K, 3K, 4K. K buradan 3'müş 15 olduğuna göre bu 9 Newton, bu 12 Newton, 15 buraya, 12 buraya, 3 buraya kaldı. 3 Newton. 9 Newton yukarıyaydı. 5 de aşağı, 4 de yukarıya olur yani. Toplam ikisini alırsak. Yani buradan 3, 4, 5 üçgenini görmemiz lazım. Dördüncü soruya bakarsak. Aynı düzlemde bulunan F şiddetindeki F1 ve F2 kuvvetler şekildeki gibi diye sormuş, söylemiş. F1, F1 eksi F2 istiyor. F1 eksi F2 demek F2'yi ters çevir demek. Tersimizi çevirdik hemen F2'yi. F2 ters çevirdik. Aradaki açı 120 idi. Şimdi ne olacak? 60 olacak. Kalan buraya 180 eksi 120'den. Aradaki açı 60 ise ikisi de F şiddetindeydi. Unutmayalım. F, F ise yani buradan şuradan bir istersek bileşkeyi F kök 3 olarak buluruz. Beşinci soruda aynı düzlemde bulunan 10 Newton 7 Newton şeklindeki K ve L vektörleri şekildeki bir demiş. K eksi 2 L. Eksi 2 L diyor. K'yı normal yazıyoruz 10 Newton olaraktan. L'yi ters çeviriyoruz, bir de 2'ye çarpıyoruz. Yani toplam 14 Newton sola oluyor. Aradaki açı neydi? 53. 53 ise şurası ne kalır? Bir dakika. 53 aynı 53 gerek yok buraya açıya. Şimdi bir dakika. 14 Newton'du. Şimdi buradaki 10 Newton'u açacağız. Burası 30, 53'tü. 53'ün karşısı 4K, 90'ın karşısı 5K, 5K 10 ise 5K, K o K değil, bileşik olan, vektör olan K. 5K 10 ise K buradan nedir? 2. Yani buraya doğru dikey olarak 53'ün görüşü 4K'ydı. 8K olur. 8 Newton olur. Yatayda 6 Newton olur. Bu gider. 6 4 daha 8, yani sola doğru 8 çekecek. Yukarı doğru 8 çekecek. Aradaki açı 90 ise şurası dik. 8 kök 2 olarak karşımıza çıkar. Fen liseleri için bir soru var. Hemen çözelim. 10 Newton, 6 Newton, 4 Newton şiddetindeki F1, F2 ve F3 kuvvetleri şekildeki gibidir. F1 eksi F2 eksi F3. Şimdi F1 normal yazıyoruz 10 Newton eksi F2. Buradan uzattık, buraya ne kaldı? 53. Bu işimize yarayacak birazdan. Eksi F2 ters çevirdik, hop geldi. Burası 53'tü gördünüz. 6 Newton burası. Şimdi 90'ın karşısı indirdik ki 90'ın karşısı. Şu biraz daha uzun abi. 90 karşısı 10, 37'nin karşısı 6. O zaman 53'ün karşısı ne oluyor? 8. Ama şimdi şunu ayıralım. 10 Newton'u ayıracağız. 8 Newton ve 6 Newton diye. Yani buraya bir 6 Newton daha gelecek. Burası toplam 12 Newton olacak. 12 Newton oldu. 4 Newton da aşağı doğru vardı. 4 Newton ama yukarı doğru olacak artık. Çünkü eksi F3 diyor. 4 Newton da yukarı doğru. Toplam 12 Newton. 12 burada. 12 buradaysa 12 kök 2 olarak aradaki açı 90 çünkü. 12 kök 2 olarak karşımıza çıkar.